Merhaba, adım Cevdet Hakan. Farklı araştırmalar yaparken kanser ilacını buldum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben doktor değilim. İlaççıyım. İlaç farklı kanser hastaları üzerinde denendi. Olumlu sonuçlar alındı. 3 ay içinde kan değerlerini normale çeviriyor ve tümörlerde küçülme sağlıyor. Bir sunum hazırladım. İlaç firmalarına gönderdim. Geri dönüş olmadı. Bir mail daha gönderdim. Yine dönüş olmadı. Sonra aradan zaman geçti. İki sefer saldırıya uğradım. Saldırı başarısız oldu. Sonra bir şahıs tarafından bir 1 milyar dolar para teklif edildi. Ben de bunu kabul etmedim. Bizi parayla satın alamazlar. Biz parayla satın alınacak insanlar değiliz. Basit bir Ar-Ge çalışması bile 1 milyar dolar ile 5 milyar dolar arasında da tutuyor. 10 tane büyük firma bütün dünyayı eline almış. Küçük firmalara Ar-Ge çalışması bile yaptırmıyorlar. Kemoterapi üzerine araştırmalar yaptım. 1994 yılında kemoterapi üzerine yapılan bir araştırma var. Sonuç olarak %97 oranında hiçbir işe yaramıyor. İnsanları öldüren kemoterapi, kanser değil. Şimdi size yapmamanız gerekenleri anlatacağım. Kemoterapi hakkındaki videoları da kanalımda paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz. Beni alıp almamak size kalmış. Ama söylediğimi uygularsanız 6 ay içinde en geç Kanser hastalığınız bitiyor. Şimdi bir bardak üzüm sirkesi. Bir 1,5 su bardağı suyu ilk önce kaynatıyorsunuz. Ondan sonra soğutuyorsunuz. İçine böyle 5 diş sarımsak ve doğranmış mor lahana. İçine bir yemek kaşığı halit tuzu. Burası önemli. Normalde bu tuz kalıp şeklinde uzun oluyor. Ben bunu çektim. Burası önemli. Kullanacağınız tuz halit tuzu olması lazım. Ve bir çay kaşığı şeker. Gelelim en önemli bölüme. Canlı akrep bulmanız lazım. Sarı akrep. Benim elimde de şu an maket bir akrep var. Büyük, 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 büyük. Bu akrep zehrinin içinde antikor var. Ve klorotoksin diye bir madde var. Tümörlerde küçülme sağlıyor. Bunu nasıl zehrini alabiliriz? İki çeşitli var. Birincisi akrebin kuyruğuna 9 volt pille elektrik vererek buradan zehri akıtabilirsiniz. Ama bu biraz tehlikeli olduğu bu için Canlı akrebi içine atmanızı ben tavsiye ediyorum. Kendinize zarar vermemek için akrebi içine atıyorsunuz. Bunun içinde akrep, kapağını da kapatalım. Akrep bunun içinde kendi kendini sokup zehrini salgılıyor. Böyle 5-6 saat sonra içinden akrebi alıyorsunuz. Tek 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 tekrar şişenin ağzını kapatıyorsunuz. Bu böyle 5 gün ya da bir hafta bekliyor. Ondan sonra suyunu süzüp kullanıyorsunuz. Mor lahananın içinde hücre onarıcı etki var. Halit tuzunun tuzu tümörlü hücreye oksijeni iletiyor ve hücrenin tümörün açılmasını sağlıyor. Akrebin içinde olanı da söyledim. Sirkenin içinde üzüm sirkesi iltihap kurutucu özelliği var ve attırıcı özelliği var. Şekeri bağlama amaçlı kullanıyoruz. Bunu haftada bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Ya da her gün bir fincan olarak da içebilirsiniz. Kullanımı size kalmış. Bunun yanında kullanmanız gereken şey kenevir yağı. Dişi kenevirin yağı. Özellikle T, H, C, C, C oranı yüksek olan kenevir yağını kullanmanız lazım. Bu kenevir 256 tane hastalığın tedavisinde kullanılıyor. Bunun biraz yan etkileri var ama kanser için çok faydalı bir bitki. Sizin iştahınızı açıyor ve Kanserli hücrelerle savaşmanızı sağlıyor. Bunu da sabah akşam 5 damla olarak kullanabilirsiniz. Ve Doktor Mustafa Yücel'in tavsiye ettiği ökse otu. Onu da kanalımda paylaştım. Onu da bunların yanında kullanabilirsiniz. Sabah akşam Mustafa Hocam bir videosunda nasıl kullanacağınızı anlattı. Kanser hastalığı bitmiştir. Kanser terörü bitmiştir. Herkese geçmiş olsun. Umarım herkes en kısa zamanda sağlığına kavuşur. İyi günler.